Biricik oğulları öldü, ailesi yıkıldı. Kaza İstanbul'da yaşandı. 26 yaşındaki Efe Güngör motoruyla E5'te gidiyordu. Seyir halindeyken Tarık Mutlu'nun kullandığı otomobille çarpıştı. Motosiklet sürücüsü metrelerce sürüklendi. Bariyerlere çarptı.
Hızlı mıydı peki? Hızlıydı. Bir anda size arabaya mı çarptı?
Sağ tarafından vurdu. Sürükleyerek şeye gitti işte.
Motosiklet sürücüsü başında kask olmasına rağmen olay yerinde hayatını kaybetti. Kazayı duyan ailesi olay yerine geldi. Baba oğlunun cansız bedenini görünce yıkıldı.
Hayır ya.
Acılı aile birbirine sarılarak uzun süre gözyaşı döktü.
İnanmıyorum. Allah bir belamı versin. Baba. Oğlum. Baba. Oğlum. Oğlum. Baba. Oğlum. Baba.
Araya polis ekipleri girdi. Acılı aileyi sakinleştirmeye çalıştı.
Hayır. Hayır.
Gencin ailesi oğullarının öldüğüne bir türlü inanmak istemedi.
Hayır. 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 Hayır.
Gencin cesedi incelemenin ardından morga kaldırıldı. Kazanın şokunu yaşayan otomobil sürücüsü ise gözaltına alındı.